Hatta Turizm Bakanı bizzat bu sefer ikinci konumuzda. Şimdi e, Turizm Bakanı esasında bir e, turizmci. Bu da ikinci dönemi, yani yaklaşık altı, altı buçuk yıldır e, bakan. Kendisinin E T S turu var biliyorsunuz, işte zaten Grand Oteli de pazarlayan şey, turizm şirketlerinden biri. Artı otelleri var. Yaklaşık olarak dört e, falan oteli vardı zannediyorum. Şimdi bu sekiz dokuz mu oldu? Hala devam edenler falan var. Şimdi size e, yani herhalde bu sadece Türkiye'de olur. Şimdi bunu da Turan e, Çömez, İYİ Parti e, milletvekili anlatacak. Önce bir izleyelim.
Bu alan Orman Bakanlığı'na bağlı. iki bin beş yılında bu alan Turizm Bakanı Sayın Ersoy'un şirketine tahsis edildi. Fakat daha sonra Anayasa Mahkemesi kararıyla bu tür tahsisler iptal edildiği için vazgeçmedi Bakan Bey. Yasa değişti. Yeni bir yasayla burası tekrar kendisine tahsis edildi. Devletin mülkü Orman Bakanlığı'ndan Turizm Bakanı Ersoy'un şirketine tam doksan beş bin metrekare. Sonra kendisi buralara yakın bir yerden yaklaşık dört bin metrekarelik yeni bir arazi satın aldı. Parasını vererek satın aldı. Ve bu bölge olduğu gibi turizm bölgesi ilan edildi. Daha sonra Sayın Bakan buraya bir başka alanı daha ekledi ya da eklettirdi. yirmi beş bin metrekarelik yeni bir alan önce Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan Turizm Bakanlığı'na ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy kendi bakanlığından kendi şirketine bunun tahsisini yaptırdı.
Yani Turiz, e, Turan Çömez e, şunu anlatıyor. Şimdi Turizm Bakanı iş adamı olarak, turizmci olarak bu e, koyun e, civarında bir yatırım yapmak istemiş. Fakat e, Anayasa, Yargıtay Anayasa Mahkemesi bunu e, böyle bir şey olmaz, orası işte e, hazinenindir, şunundur bunundur, iptal etmeye iş. Sonra bakmış öyle yapamıyor, dört bin metrekare bir yer almış. En azından e, imara e, uygun. Sonra yasa değişmiş. Sonra Orman e, Bakanlığı'na ait yirmi beş dönüm, yirmi beş bin dönüm e, de yeri Turizm Bakanlığı'na devredilmiş. Sonra Turizm Bakanlığı o dört bin metrekare komşu olan bu yirmi beş bin metrekareyi iş adamı Nuri Ersoy'un şirketine e, tahsis etmiş. Buna da imzayı kim atmış? İlk imzayı Neşe e, Neşe Hanım, Bakan e, Bey'in e, yani şu anda Turizm e, Bakanı Neşe Çıldık, Tur, e, Turizm Bakanlığı Yatırım ve İşletmeler Müdürü. Ama şimdi bu isme dikkat edin. Neşe Çıldık daha önce e, Turizm Bakanı'nın e, şirketinde e, müdürlük yaparken bakan onu kamuya almış. Tu- Yatırım ve İş, e, İşletmeler Müdürü yapmış. İşte o hanımefendi buna olur, ilk önce olur vermiş, sonra da bakan imzalamış. Yani bakan kendi şirketine böyle bir ballı e, tahsisi imzalamış. Şimdi yani bunun e, her yeri esasında sorun. Yani e, bakanın zaten e, kendi, hani biz, biz tabii hepsini gördük esasında, yani baka, kendi bakanlığına e, fahiş fiyatla e, bir şekilde mal satanı gördük. İşte Sağlık Bakanı vardı, hastane sahibiydi, e, işte şey var, o, e, eğitim, Milli Eğitim Bakanı var, okul, okulları var filan filan. Yani bir tarafta yani nasıl Nuri Ersoy Turizm Bakanı ama aynı zamanda turizmci, aynı zamanda e, şirketleri var. Sonra şirketleri böyle gidiyor. Ya şimdi Ercan Pala olarak ya da ne bileyim herhangi bir turizmci gitseydi orada dört dönüm arazi alsaydı, sonra e, yirmi beş dönümlük Orman Bakanlığı'na ait araziye göz koysaydı, sonra Orman Bakanlığı onu Turizm Bakanlığı'na devredip sonra onu e, o kişiye tahsis ederler miydi? Sormak lazım. Ederler miydi? Etmezlerdi. Etseler de zaten iş içinde başka şeyler e, olurdu. Akçeli işler olurdu. Kimse kimseye bu kadar böyle e, sermez yani kırmızı halıları. Ama isteyen de e, baka, e, Nuri Ersoy, olur veren de Nuri Ersoy. Al gülüm, ver gülüm. Kendi şirketine ballı tahsis. İşte bu bakan iş e, yangına gelince iş e, böyle ciddi bir şekilde yetmiş sekiz kişinin, e, yetmiş sekiz tane canın e, kaybedildiği bir yangına gelince de o koltuğu bırakmak için tabii ki İl Özel İdaresi'nde suçlar, itfaiyeyi de suçlar, Bolu Belediyesi'nde suçlar, kendi dışında herkesi suçluyor. Neden? Çünkü bir şekilde o koltuk çok önemli. Çünkü işlerini yürütüyor o koltukta aynı zamanda. Yani sadece Turizm Bakanlığı, sadece e, Türkiye Cumhuriyeti'nin turizmini e, geliştirmek ve işte daha iyi olmasını sağlamak için çaba sarf etmiyor. Aynı zamanda kendi işlerini de geliştirmek için çaba sarf ediyor. Onun için de o koltuk önemli. İnşallah bu tarafı da görülür de hani sadece bir yangın veya işte başka, esasında bu tarafı biliniyordur da, yani onu da anlamak e, zor da, yani böyle bir e, işler yapılıyor ve hiç kimse bu işlere nasıl böyle bir şey oluyor demiyor. Yani bakan kendine bir şekilde arazi tahsis edebiliyor. Hatta Orman Bakanlığı'ndan e, Turizm Bakanlığı'na geçittiriyor filan. Bir sürü böyle e, alengirli işler yapılıyor. Ama sonuçta bakan hala bakan olarak kalıyor orada. Evet. Hayırlısı bakalım yani ne olacak.